Babasını av tüfeğiyle kazara öldürüp intihar etmişti. Dayısından konuyla ilgili açıklama geldi. İhlas Haber Ajansı'nda yer alan habere göre Ankara'da av tüfeğiyle kazara oğlunu vurduktan sonra dayanamayarak intihar eden baba ile oğlu son yolculuğuna uğurlandı. Kendini kaybeden acılı dayı ise kız kardeşine eşi tarafından kendimi ve çocuğumu öldüreceğim şeklinde mesaj gönderildiği söylendi. Olay dün sabah saat 07 sıralarında Ayaş ilçesi Evciköy'ü yakınlarındaki ormanlık arazide meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Göksel Demir ile oğlu Emir de ava gitti. Baba Göksel de silahını kontrol ettiği sırada yanlışlıkla ateşleyerek oğlunu vurdu. Yere yığılan oğlunu kanlar içerisinde gören baba dayanamayarak aynı silahla intihar etti. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Hayatını kaybettiği belirlenen baba ile oğlunun cesetleri otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Yakınları tarafından cenazesi teslim alınan Göksel D, öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Sincan Malıköy mezarlığında, oğlu Demir D ise Sincan Cimşit mezarlığında gözyaşları arasında toprağa verildi. Emir D'nin iki çocuklu ailenin küçük oğlu olduğu öğrenildi. Olayla ilgili konuşan Emir D'nin dayısı Ferhat Yurt, çocuğun babası av tutkunuydu. O gün de ava gitmişler. Sabahında da bize haber geldi. Çocuğun yanlışlıkla vurulduğu yönünde. Sonra da intihar etmiş. Önceki günler eşine mesaj göndermiş. Kendimi ve çocuğumu öldüreceğim diye. Anne ile babanın arası iyi değildi. Sıkıntılar vardı. Ayrılmışlardı. Vefat eden çocuğa babası bakıyordu. Diğer çocuk da annesinde kalmıştı. Her ihtimali düşünmek lazım ama ben babanın bilerek çocuğunu öldürdüğünü düşünmüyorum. Anne ile baba arasındaki problemlerden bize çok bahsetmiyorlardı. Bilerek mi oldu bu olay yoksa yanlışlıkla mı biz de bilmiyoruz ifadelerini kullandı.